Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Sahihi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Ölüm ve hayatla dua etmek babı. altı bin üç yüz kırk dokuz. Kays İbnu Ebi Hazim, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Hastalığı esnasında Habbab İbnül Eret'i ziyarete gittim. Tedavi için karnını yedi defa dağlamıştı. Şayet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ölümü temenni etmekten yasaklamamış olsaydı, şu an muhakkak ölmeyi temenni ederdim. altı bin üç yüz elli. Kays İbni Ebi Hazim, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Hastalığı esnasında Habbab İbnül Eret'i ziyarete gittim. Tedavi için karnını yedi defa dağlamıştı. Onu şöyle derken işittim. Şayet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ölümü temenni etmekten yasaklamamış olsaydı, muhakkak ölmeyi temenni ederdim. altı bin üç yüz elli bir. Enes İbni Malik, <clears throat> Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. <clears throat> Sizden biriniz başına dünyalık bir musibet, bir zarar geldiği zaman ölümü temenni etmesin. Şayet bunu yapmak zorunda kalırsa o zaman şöyle desin: Allah'ım, hayat benim için hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Ölüm benim için hayırlı ise beni öldür. Dipnotunda kardeşlerim, geçen hadisler ölümü temenni etmenin ve ölmek için dua etmenin yasak olduğunu gösteriyor. Zira ölümle amel kesilmektedir. Hayat amel edebilme sebebi, amel ise sevabı arttırma sebebidir. Tevhidden ayrılmamak dışında bir ameli olmasa da böyledir. Çünkü amellerin en faziletlisi tevhid üzere devam etmektir. Bunu Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle korusun dinden çıkma ihtimali geri çevirmez. Zira bu nadirdir. İman kalplerin sevinci ile karıştığı zaman bir kimsede bunun vuku bulması zordur.
Olmuştur ama nadirdir. Kim acele eder de ölümü talep ederse bu onun için hayırlı olmaz. Ahmet ve Müs- Müslim'de Hemmam, Hemmam'ın Ebu Hureyre'den rivayetinde şöyle geçer. Müminin ömrü arttıkça hayrı artar. O halde kötülük işlemesiyle yaşaması onun için şer olur denirse buna verilecek cevaplar şöyledir. Birincisi, bu kamil bir mümin hakkında olması, olmasına yorumlanır. Bu uzak bir ihtimaldir. İkincisi, mümin gerek büyük günahlardan uzaklaşarak gerekse güzel ameller işleyerek günahlarını örter. Kötülüklerini zayıflatabilir. İman, iman devam ettiği sürece iyilikleri kalıcıdır. Üçüncüsü, bu rivayet konu ile alakalı yani ilgili hadiste umulur ki ifadesi ile ifadesi ile evet umulur ki ifadesi ile kayıtlama yapmıştır kardeşlerim. Bu kesinlik değil, yüksek ihtimal ifade eder. Haberin kaynağı Allah Azze ve Celle'ye hüsnü zandır. İyilik sahibi Allah Azze ve Celle'den kendisini daha fazla salih amele muvaffak kılmasını ümit eder. Kötülük sahibinin de Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden ümit kesmemesi gerekir. Şeyhimiz Tirmizi şerhinde buna işaret etmiştir. Ömrün kısa olması da mümin için hayırlı olabilir. Enes hadisinde eğer ölüm benim için hayırlıysa canımı al şeklinde geçmişti. Bu Ebu Hureyre hadisinde geçene ulaşma, ulaşamayan hakkındadır. Şüphesiz müminin ömrü arttıkça hayrı artar. Ebu Umame hadisinde geçen bir nadir vuku, bir e, geçen ise nadir vuku bulma bulana değil, genelde gerçekleşene hamledilir. Dinin kaybedilmesinden korkulması veya fitne zamanında ölümü temenni etmek ve ölüm için dua etmek caizdir. Meryem Aleyhisselam'ın dediği gibi, keşke ben bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup gitseydim. Meryem Suresi yirmi üç ve Yusuf Aleyhisselam'ın dediği gibi, benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihlere kat.
Yusuf Suresi yüz birinci ayet. Ebu Hureyre, kişi bir kimsenin kişi bir kimsenin kabrine uğrayıp keşke onun yerinde olsaydım demedikçe kıyamet kopmaz. Buhari ve Müslim başına gelen bir musibet sebebiyle değil de dindeki durumun bozulması, dinde zayıflık ve dinin gitmesinden korkmak sebebiyle elbette insan şiddetli bir sıkıntı yaşar. Kabire gıpta edip, kabire gıpta edip ölümü temenni etmek, fitnelerin zuhur ettiği zaman batılın ve batıl ehlinin galip gelmesi, isyan ve münkeratın ortaya çıkması sebebiyle dinin gitmesi korkusundan dolayı olur. Bu herkes hakkında genel değil, hayır ehline özeldir. Onlardan başkaları ise ölümü dilleriyle alakalı musibetleri olsa da canlarına, canlarına, iadelerine ve dünyalarına isabet eden bir musibet sebebiyle isterler. Evet kardeşlerim. Yeni bir başlık diyor ki çocuklara dua etmek ve başlarını okşamak babı. Başlığımızın dipnotunda diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üstün nitelikleri, merhameti, sevgi ve şefkati gayrimüslimlerin de çocukları dahil olmak üzere bütün çocukları kucaklamıştır. O engin tavazusuyla çocuklarla her fırsatta ilgilenmiş, şakalaşmış, gördüğünde onlara selam vermiş, hal hatırlarını sormuş, bu arada kusurlarını hoş karşılamış, hasta olduklarında ziyaretlerine gitmişti. Aynı şekilde gayrimüslimlerin çocukları da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şefkat deryasında nasiplerini almışlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaşlarda çocukların öldürülmesini esirler içinde bulunan anne ile çocuklar birbirinden ayrılma, birbirinden ayrılmalarını yasaklamış. Gayrimüslimlerin de çocukların hastalandıklarında onları ziyaret etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ailesindeki çocuklarla ilgilendiği konu, konuları ihtiva eden hadislerden de bir Müslüman ailesinin çocukları olduğunda neler yapması gerektiğini öğrenebiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakın çevresindeki çocuklarla, çocuklara alakası doğumdan itibaren başlar. O doğan çocukların kucaklarına, özür dilerim kardeşlerim, kulaklarına ezan okur, onlara isim takar, önceden kötü isim takılmışsa onları değiştirir.
Onlar için akika kurbanı keserdi. Mesela torunu Hasan doğduğunda iki kulağına ezan okumuştu. Oğlu İbrahim doğduğu gecenin ertesi günü ona isim takışı ise sahabe, sahabesine şöyle açıklamıştı. Bu gece bir oğlum oldu. Ona atam İbrahim'in ismini koydum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını evde bazen sırtına bazen kucağına alıp eğlendirirdi. Bazen hatta da hatta bazen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem camide namaz kılıyorken bile çocuklar omuzlarına ve sırtındadı, sırtında idi. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zekat dağıtırken torunu Hasan kucağında bulunuyordu. Dağıtma işi bitince onu omuzuna almıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuk ve torunlarının maddi ve manevi eğitimiyle ilgi, eğitimiyle de ilgilenir, onlara dünya ve ahiret mutluluklarını sağlamaya yönelik irşatlarda bulundu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarını irşatlarında namaz ve zühd üzere çok durduğu görülmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına çıkarken Fatıma'nın kapısına uğrayıp namaza kaldırırdı. Evet, başlığımızı okuduk kardeşlerim demin. Altında diyor ki Ebu Musa şöyle dedi. Benim bir oğlum doğdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bereket duası yaptı. altı bin üç yüz elli iki Saib İbn Yezid, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Teyzem beni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdü ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, kız kardeşimin oğlu ayağından rahatsızdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim başımı okşadı ve Allah'ın rahmet, rahmet etmesi için bana dua etti. Sonra abdest aldı. Ben de onun abdest suyundan arta kalan sudan içtim. Sonra kalkıp omuzu arasındaki güvercin yumurtası gibi olan nübüvvet mührüne baktım. altı bin üç yüz elli üç. Saib İbni Ebi Eyyub, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Akil'i dedesi Abdullah İbn Hişam çarşıya çıkarır ve yiyecek maddesi satın alırdı. Bu sırada ona Ömer, İbn Ömer ve İbn Zübeyir, Allah onlardan razı olsun, rast gelirler ve şöyle derlerdi. Bizi de bu mala ortak et. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senin için bereketle dua etti. Abdullah da bunları ortak ederdi. Bazen bir deve yükü kâr ederdi ve onu eve gönderirdi.
altı bin üç yüz elli dört. İbn Şihab şöyle dedi. Bana Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin henüz o çocukken onların kuyu, kuyularından su alıp yüzüne su serptiği Mahmud, Mahmud İbn-i Rabi haber verdi diyor. altı bin üç yüz elli beş. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yeni doğmuş çocuklar getirilir ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onlara dua ederdi. Kendisine yeni doğmuş bir çocuk getirildi. Çocuk Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, yani elbisesine bevletti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de su istedi ve elbisesinin elbisesindeki bevlin değdiği yerlere su döktü ve elbisesini yıkamadı. altı bin üç yüz elli altı. Abdullah İbn Salabe İbn Suayr Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi yılında yüzüme eliyle dokundu. Ben Sa'd İbni Ebi Vakkas'ı tek rekatle vitir namazı kılarken gördüm. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.